Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kardeşimle PUBG oynuyoruz. Uzun zamandır ben PUBG videosu çekmiyordum. Ve kardeşim dedi ki hadi gel birlikte video çekelim. Yoksa ben aslında oturuyordum. Kardeşim için dedim ki bir video çekelim. Haydi başlayalım o zaman. Ali, başlatır mısın videoyu? Ay, video diyorum. Heh, başlattı arkadaşlar.
Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bekle. Ses açalım öyle. Ses gelmiyor şu an Ali'den çünkü ses açık değil arkadaşlar. Oyuna girelim, öyle açalım. Ali, sesini açar mısın? Açar mısın?
Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Repair mi?
Ay kötü.
Ali, Pochinki'ye girelim.
Pochinki.
Ali, hadi Pochinki'ye atlayalım. Takipten çıktı Ali. Ali, atladın mı sen?
Evet, Pochinki'ye gidiyorum.
Tam Pochinki'nin üstüne atlayacak. Ama sen
Abi ben çok yaklaşmayacağım.
Ali ses versene.
Alo.
Heh, geliyor tamam. Ali evlerin oralara atla. Ben de geliyorum.
Eve girdim.
Ali silah buldun mu?
SKS bu.
SKS'yi bana versene.
Daha bir tanesi. Sana çift
Adam burada, adam burada. Kimsin oğlum? Sen kimsin? Ali öldüm. Öldüm öldüm diyorum. Neredesin diyorum.
Ölme.
4 numarayım ben bak. Yanındayım. Hadi gel sana bir şey yapacağım. Ali çağrı isteği atılabiliyor mu?
Evet.
Tamam o zaman ben çağrı isteği atacağım sana.
Ben ölmedim.
Tamam hadi git bana çağrı isteği at.
Kasıyor.
Tamam sen... Lan arkanda adam yürüyor.
Öldüm.
Ali yere yat o zaman, yere yat. Daha vurmaya başlamamış, sen ilerle. Ali daha vurmaya başlamamış, ilerle. Ali ilerle hadi. Ali daha vurmaya başlamamış. Hadi. Arkadaşlar Ali'nin interneti çok olmadığı için kasıyor biraz. Göster. Ali arkana bak.
Biliyorum.
Aslında ben 4 numara değildim, 1 numaraydım.
Bir git.
Ali bir numarada öyle ölsün öyle kurtar. Heh, bir numarayı da kurtar. Beni de kurtar. Anam karnına ting thanks. Zıpla. Hı, Ali geliyorum. Ali kaç tane silah?
Ben evden
Benim Scar'ım var.
tamam.
Bende iki tane Scar'l var.
Tamam biri var.
Ali çift silah istemiyorum, al.
100.
Valla ay valla.
100.
150 tane var ya.
100.
İyi Ali, yalan atma ya.
Baba.
Alma bunları.
Ben
Evet. Altımda Volkswagen götte. E. Bir deste para buldum. Uy. Oğlum ben.
Ben şu bana
Ali VSS buldum. Bak bende ne var. Bak şimdi.
ama
Bombası.
mermi. Araba gördüm.
Al gel.
Yeter.
Tamam, al gel arabayı.
Ama ben sürürüm.
Gel o zaman. Gel.
Geldim.
Önüme gel. Dur kötü. Ali, bende VSS var. Of.
Bana onu versene.
Ne verirsin?
Yer ara.
Tamam, dur. Tertemiz gitti. Araba gidiyor lan.
Ne yapıyor?
Uzağa git verilmiyor. Uzağa git verilmiyor. Hadi bay bay. VSS'yi vermedim ha. Başka bir şey verdim. Ali, bir numarayı kurtaralım. Ölmüş manyak zaten bizden. Lan! Ali, sen git kurtar, ben buradayım. Park edeyim.
Ne yapıyorsun?
Garaja koyayım. Oğlum girmiyor la. Oğlum bunun bir ayarı yok mu?
Bir numaramı. Hadi bir numarayı bak bana.
Nereye gidelim? Dur. Pochinki'ye gidelim. Pochinki'de çok adam vardır, oradakileri öldürürüm.
Oğlum bana
Ali, kaç tane silahın var mermisi dolu?
bir tane var.
Git silah var mı bak.
Bir tane buldum.
Adı ne?
Neredesin? Bak elimde.
Yatarak gireceğim dükkana.
Arkadaşlar.
Of Ali, gene VSS var burada. Ali bu gene Ali burada gene VSS var, gel. Tamam, evde. İkinci katta.
Ya küstüm ya.
Bak yukarıda Ali. Ya yukarıda, gel göstereyim.
İn.
Oha, o araba oradan nasıl geçti?
Hı. Tamam. O hep yedi.
Araba adam var. Dışarıda. Ali, adam kovalıyorum şu an. Hah, öldü. Adamın her şeyini alacağım. Ali, burada AKM var. Aldım AKM'yi de.
Öldürdüm.
Ya Ali, öldün mü sen? Ha, tamam. Oğlum öldün sandım, yemin ediyorum.
Peki.
Arabayı alayım geleyim.
Arabayla mı?
Arabayla. Hatta ben kaçıyorum. Sen motorla arkamdan gel. Ali, karşıya gel, ben çağıracağım. Üstü müsait değil.
Bu ne yaptın? Hep yedim. Hep yedim. Koş.
Bak dedim diyorum ya. Adam var burada. Öldüm.
Ben de öldüm. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bitmiş oluyor. Haydi Allah'a emanet. Bay bay.